Herkese merhaba, benim adım Elsa. on yedi yaşındayım ve ilk erkek arkadaşımla geçenlerde tanıştım, Eugene. Onunla olan ilişkimizden, nasıl geliştiğinden ve neler yaşadığımızdan bahsetmek istiyorum. Bayağı şeyler oldu. O gün okula çok pasaklı bir şekilde gittim. Hayatımda sahip olduğum en kötü kot pantolonunu giydim. Üzerine ise buruşuk bir tişört giymiştim. Şey, uyuyakalmıştım ve elime ne geçtiyse onu giymiştim. Uykulu halde sınıfa girdim. Sırama oturdum ve yanımda bir çocuğun oturduğunu fark ettim. Merhaba, benim adım Eugene. Ah, ya sen? Ee, Elsa. Çizgi film karakterlerinin ismine sahibiz. Evet, ben Frozen'dan. Sen de Rapunzel'den, değil mi? O çizgi filmleri seviyor musun? Ee, pek değil. Kuzenimden biliyorum. Aa, benim kuzenim de onları seviyor. Bu konuşkan çocuk öğretmen gelmeden önce beş dakika daha kestirme hayallerimi suya düşürdü. Sürekli bir şey soruyor, merak ediyor ve konuşuyordu. Evet, dışarıdan yakışıklıydı ama o an ben uyumayı tercih ederdim. Sonra öğretmen geldi ve yeni gelen öğrenciyi sınıfla tanıştırdı. Eugene mutlulukla elini kaldırdı. Bense masaya baktım. Teneffüste yanıma koştu ve birlikte yemek yemeyi teklif etti. Nasıl bu kadar enerjim dolu ve mutluydu anlayamamıştım. Ama yemeğimi evde unutmuştum. Bu yüzden teklifini kabul ettim. Stadyumun avlusunda banklara oturduk. Ton balıklı sandviçinden yedim ve okulla ilgili milyonlarca sorusunu yanıtladım. Sonra Eugene'in geçenlerde babası ve erkek kardeşiyle birlikte anne ve babası ayrıldıktan sonra yeni bir hayata başlamak için buraya geldiklerini öğrendim. Benden üç yaş büyük olduğu ortaya çıktı. Ancak kendi eyaletinde aldığı eğitim bizimkinden çok farklı olduğu için daha alt sınıfa yerleştirilmişti. Buna rağmen okulumuzda okumayı kabul etmiş. Açıkça konuşmasını sevdim. O günden sonra her gün stadyumumuzda yemek yedik. Bana eve kadar eşlik etti. Ve daha sonra akşamları dünyadaki her şey hakkında mesajlaştık. Bir ay sonra Eugene bana çıkma teklif etti ve ilişkimiz böylece başladı. Her şey yavaş yavaş oldu. Bana aşık oldu ve her zaman ne kadar güzel olduğumu söyledi. Annem bir erkek arkadaşım olduğunu fark etti ve benim için mutluydu. Ben de buna çok sevinmiştim. Anne, babamdan önce bir ilişkin var mıydı? Annem kısa bir süre sessiz kaldı. Nefes aldı ve sonra cevap verdi. Vardı kızım ama uzun zaman önceydi. Kimdi o? Adı Jen'di. Bütün kızlar ona bakardı ama o benden hoşlanıyordu. Vay, sonra ne oldu? İlişkimiz iki yıldan biraz fazla sürdü. Sonra neden ayrıldınız? <laughs> Haha tatlım, yat uyu hadi, yarın okul için erken kalkamayacak, saçını yıkayamayacaksın yoksa. Hadi anne, saçın fark etmez. Eugene beni her türlü şekilde seviyor. Birkaç gün sonra evimizdeki mutfakta bir boru patladı. Annem panik içinde beni aradı ve erkek arkadaşımla eve koştuk. Annem tüm tesisatçıların meşgul olduğunu ve gelemeyeceklerini söyledi. Ama Eugene tesisatı nasıl tamir edeceğini biliyordu. İki saatte işi bitirdi ve annem teşekkür etmek için onu bizimle yemek yemeye davet etti. Böylece tanıştılar.
Çok güzel bir akşam yemeğiydi ve sonra aniden okuldaki veli toplantısını hatırladım. Anne, yirmi dakika sonra okul toplantımız başlıyor. Üzgünüm, sana söylemeyi unuttum. Ne? yirmi dakika mı? Geç kaldım. Daha hazırlanmam gerekiyor. Ah kızım, bunu nasıl unutabilirsin? Evde acil bir durum vardı. Gitmene gerek yok. Hayır, ben senin annenim. Oraya gidip senin ne kadar akıllı bir öğrenci olduğunu duymam lazım. <laughs> Peki anne. Eugene annemle okula gideceğini, çünkü toplantıya gelen babasıyla görüşmesi gerektiğini söyledi. Onlar gidince ben de komedi filmi izleyerek vakit geçirmeye karar verdim. Akşam oldu. Annem hala gelmemişti. Ama birkaç dakika sonra eve girdi. Çok ciddi ve üzgün görünüyordu. Ne olduğunu sordum. Annem her şeyin yolunda olduğunu söyledi. Sonra tek kelime etmeden beni yatağa gönderdi. Ertesi sabah aniden Eugene'in okulda olup olmayacağını sordu. Başımı salladım. Sonra o gün için planlarımızı sordu. Okuldan sonra sinemaya gideceğiz dedim. Ah anlıyorum. Bugün bize misafirler gelecek. Okuldan sonra hemen gelebilir misin? Mutfakta yardımına ihtiyacım var. İş yerinden izin almışken arkadaşlarla görüşmek istiyorum. Bunu neredeyse bir ay önceden planlamıştık dedi annem. Tamam, sorun değil anne. Sinemayı akşam erteleriz dedim ve okula koştum. Sonra söz verdiğim gibi zamanında eve geldim. Ama evde misafirler yoktu. Annem aniden her şeyin iptal edildiğini, bana söylemeyi unuttuğunu söyledi. Sinema planınız iptal oldu diye üzgünüm dedi. Önemli değil, akşam gideceğiz dedim ve ödevlerimi yapmaya gittim. Annem hazırlanmaya başlar başlamaz annem kendini kötü hissetti. Bacaklarındaki ağrıdan şikayet etti. Şiddetli kas spazmları geçirdiğini söyledi. Masaj istedi ve ambulans çağırmayı reddetti. Annemi bu halde bırakmamak için sinemayı iptal etmem gerekiyordu. Ertesi gün annem aradı ve anneannemin kalp krizi geçirdiğini ve acilen yanına gideceğimizi söyledi. Son derse bile girmeden eve koştum. Büyük anneme gittik ama o sapasağlamdı. Yine de büyük annem büyük annemi uzun zamandır ziyaret etmediğimiz için bunun olabileceğini söyledi. Gece geç saatlere kadar orada oturduk. Üçüncü gün annem koridorda tamirat yaptığı için okula gitmememi istedi. Okula açıklayıcı bir not yazacağım. Gitmene gerek yok. Hmm, çok mu acil? Eugene onarımlarda bize yardım edebilir. Biliyorsun o işten korkmaz. Hayır. Yani hayır, çocuğu zorlama. Kendimiz halledebiliriz. İki gün üst üste evden hiç çıkmadan oturdum. Annem elimden geldiğince koşuyordu. Eugene artık dayanamadı ve beni özlediğini ve yirmi dakika bile olsa beni görmeye geleceğini söyledi. Duşa girdim ve kapı çaldı. Anne, lütfen açar mısın? Gelen Eugene, ona duşta olduğumu söyle. Peki canım dedi annem. Duştan çıktığımda zile yanlışlıkla basılmış dedi. Hmm, ama Eugene'in gelmemesi garip dedim yüksek sesle ve onu aramak için telefonu aldım. Sonra annem bir anda telefonumu aldı ve sinirli bir şekilde her zaman telefonun başındasın. Telefondan bir dakika ayrılamıyorsun. Nasıl olabilir diye kızdı. Annemin bu halini anlamadan odama gittim. Gözyaşları içinde yatağa yattım ve sonra taş sesleri duydum. Pencereden dışarı baktığımda Eugene'in avluda oturup bana el salladığını gördüm. Hey, nerelerdeydin? Çok özledim. Ben de bu hafta sürekli sorunlar çıktı.
Annem benim yüzümden okula gitmene izin vermiyor olabilir mi? Ne? Neden? Şey, birlikte gittiğimiz toplantıda babamı gördü ve garip bir şekilde tepki verdi. Utandı. Aniden gerginleşti ve sonra yanından geçti. Sadece birkaç gün sonra babam onu tanıdığını söyledi. Nereden ve nasıl tanıdığını söylemedi. Belki ona kırgındır diye düşündüm. Hiç sanmıyorum. O zaman neden şimdi size gelip kapıyı çaldığımda evde olmadığını, büyükannene gittiğini ve telefonu evde unuttuğunu söyledi? Ne? Nasıl yani? Aynen, ona inanmadım ve yatak odamdaki ışığın yanmasını beklemeye karar verdim. Seni aradım ama telefon yüzüme kapandı. Anne, bu demek oluyor ki her şeyi bilerek yaptı. Misafirler ve tamirat yalandı. Korkarım ki öyle. Eugene ve benim annemin neden böyle davrandığını bulmamız gerekiyordu. Sabah önemli bir sınavım olduğunu söyleyerek okula gittim ve Eugene ile bir plan yaptık. Okuldan çabucak döndüm ve akşam yemeğini hazırlayıp masayı donattım. Annem kimi beklediğimizi sordu. Kız arkadaşlarımın geleceğini söyledim. Ah harika, onları uzun zamandır görmedim. Sana yardım edeyim mi? Diye sordu annem. Kapı çaldı. Kapıyı açtım. Eugene babasıyla birlikte eve girdi. Babasıyla annem birbirlerini gördüklerinde resmen yüzleri kıpkırmızı olmuştu. Bunu fark ettik. Misafirleri eve davet ettim ve annem hani kızlar geliyordu diye sordu. Masaya oturduk ve on dakikalık bir sessizlik oldu. Sonra Eugene'in babası masadan kalktı ve şöyle dedi. Tamam ben gideyim sanırım. Yapacak işlerim var. Nereye baba? Daha yemek yemedik. Sen kal, ben gideceğim. Hayır, ikiniz de gidin. Oğlum kız arkadaşını görmeye geldi. Neden bu kadar sinirlendin? Ne? Ne kız arkadaşı? Sen deli misin? Mantıklı konuş. Oğlumu da sevemeyecek kadar nefret mi ettin benden? Bu çok saçma. Mutfakta sessizlik hakimdi ve sonra Eugene'in babası çılgınca gülmeye başladı. Galiba delirdiğini düşünmüştüm. Küçük kasabamıza nasıl geldin? Sakin ol. Nasıl? Neler oluyor burada diye sordu Eugene. Konuşmanın uzun süreceğini anladık. Annemle babasının çok uzun zamandır tanıştığı ortaya çıktı. Daha sonra ayrılmışlar. Annem yeni bir hayata başlamak için büyükannemle birlikte eyaletten ayrılmış. Sonra da babamla tanışmış. Beni doğurmuş ama o yıllar önce aramızdan ayrılmış. Okulda Eugene'in babasıyla karşılaştığımda onu hemen tanıdım ama hayatımın ayrıntılarını sana anlatamadım. Bu yüzden seni ondan ayırmak için her şeyi yaptım diye itiraf etti annem. Olay aydınlatıldığında ailemizin kontrolünden nasıl kurtulabileceğimizi konuştuk. Annem hala buna karşıydı. Ama onu net tavrımı söyledim. Kesin olarak Eugene ve benim birlikte iyi anlaştığımızı ve ayrılırsak da bunun onların müdahalesi olmadan olmasını istediğini söyledim. Ailelerimiz de bize karışmamaları için söz aldık ve bu ikiliyi eskileri yad etmeleri baş başa bırakarak yürüyüşe çıktık. İşte böyle arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeniye basın. Abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba. Benim adım Luka. Yüzümde maskeyle konuşuyor olmama şaşırma. Maskemin işlediğim suçla bağlantısı var. Maskem ne anlama mı geliyor? Yin Yang'ı hiç duydunuz mu? Çin felsefesinde vardır. Zıtlıkların denge içinde olduğunu belirtir.
Bana maskem yapacağım suç için mükemmelmiş gibi geldi. Çünkü yaptığım şey kötüydü ama öte yandan da iyiydi. Merak etmeyin, hikayede yüzümü göreceksiniz ve ayrıca işlediğim suçun nasıl iyi tarafı olduğunu da anlayacaksınız. Hazır mısınız? Yorumlara artı işareti koyun ki kaç kişi benimle göreyim. Zengin bir ülkenin fakir mahallesinde büyüdüm.
Hı hı.
Çocukluğumda gördüğüm tek şey açlık ve yoksulluktu. Harika bir ablam vardı. Çalışmak zorundaydı. Okula gitmiyordu. Vanessa adı buydu. Tek hayali deniz olan bir yerde tatil yapmaktı. Sıcak kumlarda çıplak ayaklı yürümeyi, hayatın tadını çıkarmayı ve zamanın orada duruşunu hayal ederdi. Bir günlüğüne bile olsa deniz kenarının tüm sorunlarını unutmak isterdi. Ablam gripten hayatını kaybetti. Onu hastaneye götürecek ilaç alacak paramız yoktu. Hatta ateşini ölçecek bir termometremiz bile yoktu. Annem üzüntüden neredeyse deliye döndü. Babam bu trajediden sonra bizi terk etti. Evet, zor zamanlardı. O zamanlar altı yaşındaydım. Ama cenaze gününü annemin ağlayışını çok net hatırlıyorum. Vanessa'nın cesedini yaktık. Birkaç yıl sonra acımız biraz daha dinmişti. Annem birkaç işte çalıştı. Sadece ortaokula kadar okudum ve sonra okulu bıraktım. Yarı zamanlı bir iş buldum ve para kazanmaya çalıştım. Varlıklı ailelerin aksine eğlenceye, üniversiteye hayallerine ya da prestijli bir işe ayıracak vaktim yoktu. Annem bu lüks bize göre değil derdi. Böylece bir kafede garson olarak ve restoran kapandıktan sonra temizlikçi olarak iş buldum. O gece garip birkaç çocuk yanıma geldi. Kafeyi çoktan kapatıyordum. Bana polisten saklanmalarına yardım etmemi istedi. İkilemde kalmıştım ama gördüm ki içlerinden birisi yaralıydı. Restorana girmelerine izin verdim. Kapıyı içeriden kapattım ve ışıkları söndürdüm. Polis arabası caddeden hızlıca geçti. Bana teşekkür ettiler. Konuşurken Robin Hood gibi hırsız olduklarını söylediler. Fakirlerden çalıp zenginlere veriyorlarmış. Hmm, sanırım tersini söylemek istedin. Zenginden çalıp fakire veriyorsunuz. Hayır, Robin Hood gibi dedim. Fakirlerden çalıyoruz çünkü bize karşı bir şey yapamıyorlar. Polise bile gidemiyorlar. Çünkü yüzde doksan dokuzun belgesi yok. Fakirlerin parasıyla aldığımız malları da zenginlere satıyoruz. Elbette ihtiyacımız olan şeyi biriktirmek için bir hafta boyunca çalmamız gerekiyor. Ama fakir olmaktan sonra böyle yapmak daha iyi deme kardeşim. Ben senin kardeşin değilim. Polisler gitti. Çıkın dışarı. Niye böyle yapıyorsun? Bize kötü insan zannediyorsun değil mi? Bak yaşadığın hayata. Garsonluk yapıyorsun. Yerleri temizliyorsun. Bu hayattan bıkmadın mı? Sıkıldım. Ama bu masum insanlara zarar vermem için bir sebep değil. Benim gibi olan insanlardan nasıl elindekilerini çalarım? Yiyecek bir şeyin olmamaları, faturaları ödeyememeleri nasıl bir his olduğunu biliyor musun? Sakin ol. Bizim de vicdanımız çok sızladı ama yaşamak için bunu yapmak zorundayız. Şu an sinirlisin biliyorum ama sana bizimle çalışmayı teklif etmek istiyorum. İnsanlar bize karışmayacak ve sen gençsin, güçlü görünüyorsun ve paraya ihtiyacın var.
Sözlerimi bir düşün. Bizimle birlikte olabilir ve iyi para kazanabilirsin. Yeterli parayı kazanınca bu şehirden gidip başka bir hayat kurmaya planlıyoruz. Bizimle misin? Çık dışarı. Fikrini değiştirirsen beni nerede bulacağını biliyorsun. Moralim bozuk bir şekilde eve döndüm. O çocuklara yardım ettiği için şimdiden pişman oldum. Tek bir şey umuyordum. O da evime gelmemeleri. Yoksa onlara yapacaklarımı ben bile tahmin edemiyorum. Fakat eve geldiğimde beni o Robin Hood'lardan daha kötü bir şey bekliyordu. Annem bilinçsizce yerde yatıyordu. Şok olmuştum. Onu kendine getirmeye çalıştım ama gözlerini açmıyordu. Nabzı atıyordu. Göz bebekleri ışığa tepki veriyordu. Ama uyanmıyordu. Ambulans çağırdım. Sağlık ekipleri onu komaya girdiğini söylediler. Bu da hastaneye gitmesi gerektiği anlamına geliyordu. Sağlık sigortası olmadığı için fatura çok ağır olacak dediler. Ama ödemeyi kabul ettim. Ne gerekiyorsa yapın, parayı bulacağım diye bağırdım. Ve onu hastaneye kaldırdık. Bütün gece uyumadım. Ne yapacağımı düşündüm. Babamı aradım ama sadece iç çekerek sana yardım edemem oğlum. Ama yine de bir şeyler olursa beni ara dedi. Telefonu duvara fırlattım. Telefon neredeyse kız kardeşimin küllerinin durduğu vazoya deviriyordu. Vazonun yanında da bir fotoğraf vardı. Fotoğraf yere düştü ve çerçevesi kırıldı. Vanessa'nın fotoğrafını elime aldım ve acı acı ağladım. Başka çarem kalmadı. Bağışla beni abla, beni bağışla. Başka çarem yok dedim gözyaşları içinde ve fotoğrafı göğsüme bastırdım. Bütün gece uyumadım ve şafakta bana iş teklif eden çocuğun yanına gittim. Hey, kimi görüyorum? Ne yapmalıyım? Evet, sana da merhaba. Benim adım Brad. Ve teşekkürler, çok iyiyim. Sen nasılsın? Ne yapmalıyım? Vaktini boşa harcama. Hadi kahvaltıya gidelim. Sana her şeyi anlatacağım. Görev son derece basitti. Gündüz fakirlerden çalıyoruz. Herkes maymun, köpek veya kaplumbağa maskesi takıyor. Gün boyunca herkes işteyken kapıları kolayca açıp camları kırıp kapkaçtan giysileri kadar gördüğümüz her şeyi alıyorduk. Sonra çaldığımız malları bir alıcıya satarız ve zenginler için bir satıcıdan yasaklı malları alırız. Bizim durumumuzda Bay Dave düzenli bir müşteriydi. Kendisi yerel bir iş adamı, çok etkili bir kişi. Zenginlerin bu yasaklı şeyleri kullandığını hiç düşünmemiştim. Şaka mı yapıyorsun? Hepsi kullanıyor. Daha kötülerini bile yapıyorlar. Paralarıyla başka ne yapabilirler ki? Peki bu Dave o kadar mı bağımlı ki sık sık satın alıyor? Sadece o değil, kızı Bianca da. Babası ona da sattığımızı bilmiyor. O hiç cimri değil. Her zaman en yüksek fiyattan satın alıyor. Eğer havasındaysa üç yüz dolar. Bizimle olup babasından saklarsan tüm kar seninle beşe bölünür, tamam mı? Anlaşıldı. Kendimden, maskeden ve yaptığım her şeyden tiksindim. Ama annem kendini kötü hissediyordu. Cihazı bağlı olarak yaşayıp nefes aldığını görmenin nasıl bir şey olduğunu hakkında bir fikriniz yok. Onu kaybetmeye hazır değildim. Bir hafta sonra adamlarla para biriktirdik. Kafeden ayrılmak zorunda kaldım. Malları Bianca'ya götürmekle görevlendirildim. Ve çocuklar da çalışmak için babasına gittiler. Bianca bizim yaşlarımızdaydı. Zengin ve aptal bir kızdı. Biraz aklını kaçırmıştı. Sarhoş olduğunu fark ettim.
Bir paket aldı, bana parayı verdi ve sordu. Sen yen misin? Evet. Tatlısın, Brad gibi değilsin. beş yüz dolarlık bir banknot uzattı. Sessizce cebime sakladım. Bahçeden çıkmak üzereyken bağırdı. Hey Luke, nasıl görünüyorum? İyi. Bugün babamdan aptalca bir sadaka alacağız. Her şeyden ne kadar da sıkıldım. Zenginlerin hayır kurumumuzu bağış yapmaları için dışarı çıkıp herkese gülümsemem gerekiyor. <laughs> Tüm bu paranın kanser çocukları tedavi etmek kisvesi altında babamın cebine gittiğini bilse ne olur acaba? <laughs> Öfkeden titreyerek sessizce dışarı çıktım. Önce hastaneye gittim ve oradaki doktorlara beş yüz doları verdim. dört bin dolar daha bulmam gerekiyordu. Çocuklara dönerek kalan parayı masaya koydum. Satın alınanlar eşit paylara bölündü. Brad benden memnundu. Çocuklar eve gitti ve biz sohbet etmek için kaldık. Biraz daha işleri büyütmeyi isteyip istemediğimi sordu. İlgilenmeye başladı ve ona Bay Dave'in hayır kurumundan bahsettim. Brad şaşırdı. İş adamlarının başkalarının parasını zimmetini geçirdiğini bilmiyordu ve reddetti. Çok tehlikeli olduğunu söyledi. Eve gittim ve garson üniformasını giydim. Bu tür restoranlarda kesinlikle garsonlar olurdu. Ayrılmadan önce ablamın yin yang maskesini taktım. Onu giyip maskenin altına bir şeyler mırıldanmayı severdi. Hızla garson kalabalığına karıştım. İşimi ustaca yaptım. Aynı zamanda misafirleri ve Bay Dave'i izledim. Her şey iyi gidiyordu. Bay Dave parayı topladı. Bazıları nakit, bazıları çek verdi. Bay Dave onları bir bavula sakladı. Bianca bavulu eve getirmek zorunda kaldı. Akşamın sonunda herkes rahatlayınca Bianca'yı eve kadar takip ettim. Beni görünce çok sevindi. Neden bir garson kıyafeti giydiğimi bile anlamadı. Gülümsedim. Ona eşlik edeceğimi söyledim. Onu yatırdım, sonra babasının planını sordum. Hala sarhoş ve kendinde değildi ve tüm planı ayrıntılı olarak anlattı. Sonunda aniden kim olduğumu sordu. O anda maskeyi taktım. Rüya olduğumu söyledim ve bayıldı. Üzerimi değiştirip para dolu bavulla pencereden atladım. Eve gidince bavulu neredeyse iki milyon dolar saydım. Parayı şüphelenmesinler diye parça parça hastaneye getirdim. Çekleri de bozdurdum. Doktorlar parayı alınca hemen harekete geçtiler ve annem kendine gelmeye başladı. Brad bana geldi ve neden iki haftadır kayıp olduğumu sordu. Sonra ona yaptığım her şeyi anlattım. Beni azarladı. Çok tehlikeli olduğunu söyledi. Ben ona pay verdim ve yardım ederse daha fazlasını verebileceğimi söyledim. Cesaret edemedi. Ama sonra ona kozumu ve planımı anlattım. İşe yarayacağından emin misin? Tabii, çoktan doğru insanları buldum. Onlara para verdim. Her şey hazır. Sadece işaret bekliyorlar. Ne yapmalıyım? Babası işteyken onunla Bianca'ya gittik. İkimiz de maskeli gitmiştik. Bianca yine kendi değildi. Görünüşe göre bu onun her zamanki haliydi. Şifrelerini ve babasının çevrim içi bağış toplama etkinliğine erişimini ondan aldık. O uyurken dört milyon doları hesabımıza aldık. Her şey çabucak oldu çünkü Brad'in iyi bir programcı olduğunu ortaya çıktı. O kadar zeki görmüyorsun aslında. Rol yapıyorum. Zekilere kimse güvenmez. Bir saat içinde artık paramız vardı. Birkaç saatimiz kalmıştı. O zamana kadar bir helikopter kiralamıştık. Annemin parayı aldım. Yatağına yatırdım ve onu Brad'le birlikte şehrimizden uzağa gönderdim. Ben ise evde kaldım. Planladığım gibi hemen peşime düştüler. Bay Dave'in parayı akşamdan hemen çekmek istemediği için şanslıydım. Ancak hesapların fondan çekildiği hemen fark edildi. Evime daldı. Ben ise oturmuş maskemle onu bekliyordum. Elinde bir akıllı telefon tutuyordum. Sen kimsin? Aptal mısın? Paramı benden almaya nasıl cüret edersin? Seni bulamayacağımızı sandın. Hem de benim evimde mi soydun? Beni bulacağını biliyordum.
Kimin için çalışıyorsun? Seni yok edebileceğimi biliyor musun? Biliyorum. Yapmayacağınızı da biliyorum. Benimle alay mı ediyorsun? Bir düğmeye basarım ve bütün ülke gerçekten ne yaptığınızı öğrenir. Kanserli çocukla nasıl soyduğunuzu, nasıl uyuşturucu satın aldığınızı ve kızınızın nasıl uyuşturucu bağımlısı olduğunu. Uzun zamandır her şeyi planladım. Bianca'nın video ve sesli itiraflarının kopyaları ve belgelerinin fotoğrafları uzun zamandır elimde. Bir adım daha atarsan her şey medya dahil her tür platformda yayınlanacak. Gazetecilerin bu an nasıl beklediğini tahmin bile edemezsin. Ölümden korkmuyor musun aşağılık çocuk? Ölürken bile düğmeye basacak zamanım olacak ve ben ölürsem seni de yanında götürürüm. Öfkeden kıpkırmızı kesildi. Neredeyse boğuluyordu. Sonra korumalarını kovdu. Kanepede oturdu ve ne istediğimi sordu. Fondaki tüm parayı alıyorum. İhtiyacım kadarını oradan alacağım. Kalanı kanser çocuklar için isimsiz bağış olarak gidecek. Beni takip etmeyeceksin. Yoksa seni de yanımda sürüklerim. Seçiminizi yapın. Bana birkaç milyon ödemek mi yoksa Bianca dahil her şeyi kaybetmek mi daha iyi? Narkotik onu yakalamak için can atıyor. Buna sakın cüret etme. Böyle olsun aşağılık adam. Bu benim bağışım olarak kabul et. Ama çizgiyi aşarsan seni toz haline getiririm. Anlaştık. El sıkışmayacağım. Evi terk etti. Kalbim göğüs kafesinden fırlayacaktı. Helikoptere bindim ve birkaç saat sonra annem ve Brad'in beni beklediği yere ulaştım. Annemle uzun uzun konuştum. Brad hem ailesini hem de bizimkileri aileleriyle birlikte taşımaya karar verdi. Hemen annemle Karayip sahilinden bir ev aldık. Birkaç gün sonra annem ve ben sahilde yürüyüşe çıktık. Kız kardeşimin küllerini yanına alıp sahile dağıttım. İstediğin şey Vanessa. Videoyu beğendiyseniz beğenin, yorum yazın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.